Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ın Erzurumspor maçına karşı muhtemel 11'inden yazacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Diğer videolardan anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ben bundan önce Fenerbahçe'nin muhtemel 11 videosunu yaptım. Ben o videoyu maçtan birazcık daha önce yaptığım için ondan sonra başka olaylar yaşandı. Kupa maçında Altay kırmızı yedi mesela. Sosa antrenmanlara katılamadı bazı sebeplerden dolayı. Ondan dolayı o videoda yok şöyle böyle var demeyin. Ondan önce çekmiştim çünkü. Eğer Fenerbahçe videosunu izleyenler varsa da tabii. O zaman Beşiktaş'ın Erzurumspor maçına karşı ilk 11'inden başlarsak kalede ben yine Utku'nun olacağını düşünüyorum. Şöyle birazcık daha. Ben kalede Utku'nun olacağını düşünüyorum. Yine bence Sergen Hoca Utku'yu kesmeyecek. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Aldığımız haberlere göre yani şu an gazetelerde falan bayağı dolaşıyor. Ersin Destanoğlu'nun, 19 yaşındaki Ersin'in teklif geldiği söyleniyor, transfer teklifi. Ona göre videolar yaparız yine transfer dönemiyle ilgili. Ama söyleyeyim ben şimdiden, yani sonuç olarak bir Türk kaleci ve genç bir kaleci, önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Yetenekli bir kaleci. Lyon'dan teklif geldiğini duyduk. Lyon'dan hatta 4,5 milyon euro değerinde deniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum ama gazetelerde şu an bu yazıyor. Ve yorumcular da aynısını söylüyor ve doğru haber olduğu söyleniyor Ersin Destanoğlu'na. Lyon'a giderse bence onun için iyi olur. Bunun yanında Rıdvan için de tekliflerin olduğunu duyduk. Utku kalede olacağını düşünüyorum ben. Şöyle olabilir. Mesela Ziraat Türkiye Kupası maçında Sergen Hoca Ersin'i tercih etti. Ersin de çok yetenekli bir kaleci. Belki transfer şeyi olmak için mesela bonservis değerini yükseltmek için Utku'yu yeniden kesip Ersin'i oynatabilir. Ama ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Utku ile devam edeceğini düşünüyorum. Utku da iyi performanslar sergiliyor son zamanlarda. Utku kalede Utku, sol bekte ben yine Rıdvan'ın olacağını düşünüyorum. Rıdvan, yani önceki videolarımda da izlediyseniz Rıdvan kesinlikle çok iyi oynuyor. Hatta Rıdvan ilk başta böyle bir A milli takım formasını giysin. Onun değeri çok çok daha artacaktır. Zaten şu an takip edilen oyuncular arasındaymış ve teklifler de varmış. Ben kesinlikle Beşiktaş'ın satmaması gerektiğini düşünüyorum. Zaten sözleşme yenilediler 5 yıllık ve bence de hak ediyordu daha çok para kazanmayı. Beşiktaş'ın böyle bir oyuncuyu bence kesinlikle kaçırmaması gerektiğini düşünüyorum. Rıdvan milli takım forması giydikten sonra da çok daha Yani çok daha iyi yerlere geleceğini, çok daha büyük bonservisler edeceğini ve inşallah önün açık olacağını düşünüyorum. Gelelim stoperlere. Geçen sene Alanyaspor'dan bu sene Beşiktaş'a transfer olmuş oyuncu Wellington. Wellington'ın olacağını düşünüyorum. Ben yine Vida'yı da gördüm. Ben Vida'yı kupa maçında da hiç beğenmedim. Bundan 3 yıl öncesindeki Vida'dan eser yok. Wellington da kötü bir oyuncu. Bence Beşiktaş'ın stoperleri şu an kötü. Ama yani kötünün iyisi Wellington yani. Vida çok kötü oynuyor. Diğer stopere gelirsek. Yani bu birazcık daha şu an yanlış yazmış olabilirim arkadaşlar Monteiro'nun ismini. Yani Montero daha iyi yani. Atletico Madrid'den kiralık geldi zaten. Bunu buraya yazıyoruz. Sağ bekte normalde Rosier yazılacaktı ama Rosier cezalı şu an. Yani ben çok dengesiz daldığını oyuncular, hani baskı yaptığını, pres yaptığını görüyordum. Bunu önceki videolarda da söyledim zaten. Rosier oynayamayacak maçta. Onun yerine bence birazcık sığmamış olabilir. Dorukhan'ın oynayacağını düşünüyorum. Dorukhan sağ bekte oynayabiliyor ve Dorukhan orta sahada, o önceki videomu izlediyseniz Beşiktaş maçının yorumunu, orada Dorukhan hakkında neler dediğimi duymuşsunuzdur. Orta sahada yani Dorukhan, Atiba, Josef üçlüsü olmuyor. Yani bu olmuyor. Ondan dolayı ben Dorukhan'ın zaten sağ bekte başka oynayacak oyuncumuz da yok. Dorukhan'ın oynayacağını düşünüyorum. Aslında tam bir bek gibi oynamıyor. Dorukhan'ı bundan önceki maçlarda da gördük birkaç tanesinde. Tam bir bek gibi oynamıyor. Yani nasıl diyeyim? Yani <laughs> şu an ne diyeceğimi pek bilemedim. Aklımda da nasıl dile dökeceğimi bilemedim. Sahte bek. Yani sahte bir bek gibi oynuyor. Ve bence Dorukhan için bu iyi bir avantaj olduğunu düşünüyorum. En azından oynayabiliyor. 4-1-4-1 dizilişinde olacak. Yani Beşiktaş'ın şu anki bel kemiği yani Josef. Josef zaten Fenerbahçe yıllarından da hatırlıyoruz. Kupa maçında da iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Şu an Beşiktaş'ın bel kemiğinin Josef olduğunu düşünüyorum. O takımda ayakta tutan, o savunmadan ofansife gidiş gelişteki şeyi tutan adamın Josef olduğunu düşünüyorum. Onun önünde Atiba.
Atiba zaten hani gerçekten de hak ediyor zaten. Görevini de çok da iyi yapıyor. Kaptan diye işaretleyelim Atiba'nın. Atiba'nın orada olacağını düşünüyorum. Yanında önceki maçta tahminlerimizden şey yapmıştık. Yani Dorukhan burada olmuyor. Oğuzhan yani çok formsuz mu diyeyim, enerjisi düşük falan. Atiba daha enerjili oynuyor. Atiba 40 yaşına girecek neredeyse. Oğuzhan'dan daha enerjik oynuyor. Yanında mecburen ve ben Mensah'ın hala o Kayseri'de gördüğümüz potansiyelini Beşiktaş'ta yansıtamadığını görüyorum. Ama çok yetenekli bir oyuncu. O bir gün yansıtacak. Josef Atiba Mensah üçlüsü bence Josef Atiba Dorukhan üçlüsünden daha iyi bir üçlü. Yani bence Beşiktaş'ın ideal orta sahası şu anki oyunculardan bu. Ben böyle düşünüyorum. Şuraya gelirsek Ghezzal. Yani buna bir şey dememize gerek yok zaten. Ghezzal aldım mı gidiyor yani. Ghezzal'ın ben çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Evet. Normalde burada ben önceki maçta da hatta N'Koudou'nun oynamayacağını, Larin'in oynayacağını demiştim. Ve tutmuştu da. Çoğu kişi hatta N'Koudou'nun oynayacağını düşünüyordu. Ben Larin'in oynayacağını düşünüyordum. Rakip Erzurumspor. Büyükşehir Belediye Erzurumspor. Erzurumspor şimdi kapanık olarak oynuyor. Mesela sen bir Gaziantep'le oynarsan kapanmak yerine önde baskı yapıyorlar. Bundan dolayı mesela orada N'Koudou işler. Ama bu maçta da tabii ki de işler ama bu maçta zaten Erzurumspor kalenin dibinde olacağından dolayı herhangi bir arkaya koşucu veya hızlı bir oyuncudan ziyade Larin gibi birazcık daha akıllı bir oyuncunun ve ceza sahası içinde neler yapabileceğini bir nebze daha iyi bildiği için ben Larin'in oynayacağını düşünüyorum. Kupa maçında Larin yine gol attı. Beşiktaş'ın yani Abubakar'la birlikte en çok gol atan oyuncusu yani. Hatta Abubakar'ı geçti galiba. Santrafor'da zaten yani Güven Yalçın falan oynamayacak. Yani Güven Yalçın sonradan girebilir. Ama yanlış mı yazdım? Abubakar. Biraz beyin gitti. Ben de nasıl yazacağımı <laughs> unuttum. Abubakar'ın oynayacağını düşünüyorum. Zaten Abubakar gerçekten çok yetenekli ve çok iyi bir oyuncu. Onun hakkında bir şey diyemeyeceğiz zaten. Şöyle gelelim. En baştan gelirsek Utku, Rıdvan, Wellington, Montero, Dorukhan, Josef, Larin, Atiba, Mensah, Ghezzal, Abubakar'ın oynayacağını düşünüyorum. Beşiktaş'ın ben Hani oyun sisteminin artık oturduğunu ve oyuncuların da ben gayet yetenekli olduğunu düşünüyorum. Sadece ben şu an stoper hattında sorun olduğunu düşünüyorum. Utku şu an o hani sene başındaki kaleci sorununu bir nebze olsun iyileştirdiğine, hani daha o kadar büyük sorunlar olmadığını gösteriyor. Belki devre arasında bir stoper artı kaleci alırlar, bilmiyorum ama aslında o kadar kötü bir kaleci sistemine sahip değiller. Tabii Beşiktaş şu an daha tecrübeli oyuncular istiyor kaleci bakımından. Bilemiyoruz. Utku, Rıdvan, Wellington, Montero, Dorukhan. Şu dörtlü de zaten önceki maça göre tek değişen isim Dorukhan. Dorukhan sağ bekte Rosier'in yerine, Rosier tarzında olmasa da Ghezzal Rosier şöyle birleşimden olan sağ taraf çok etkili olsa da bu maçta farklı bir şekilde Dorukhan'ın yöneteceğini düşünüyorum. Josef zaten bel kemiği dedik. Atiba ve Mensah iyi bir şekilde bindirmeler yapacağını, hatta Mensah'ın belki bir golü bu maçta olabileceğini düşünüyorum. Hani kesin diyemem ama bence olabilir. Asist veya gol, yani katkı yapacak. Ghezzal hakkında zaten bir şey demeye gerek yok. Çok iyi bir oyuncu. Onun için bir şey diyemiyorum. Larin yani gol atar mı bilemedim bu maç. Ve Aboubakar da komple bir forvet olarak Erzurumspor karşısında iyi bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Beşiktaş geçen hafta puan kaybetmesi onun için çok büyük bir sorun oldu bence. Alanyaspor'u yenseydi şu an durumları başka şeyler diye olabilirdik. Ama dikkat ettiyseniz o senenin başındaki Beşiktaş hakkında konuştuklarımız da şu an çok farklı. Senenin başında Sergen Yalçın gidecek mi yoksa Beşiktaş şöyle mi olacak böyle mi olacak mı derken gayet güzel bir kadro olduğu ve sistemin oturduğunu düşünüyorum. Ben o zaman da diyordum aslında Beşiktaş'ın çok güzel oyuncular var. Uygun, özellikle orta sahaların çok iyi olduğunu düşünüyordum. Böyle oldu. Beşiktaş için önemli bir maç. Puan kazanırsa çok iyi olur ama puan kaybederse eğer çok büyük sorunlar yaşayacağını düşünüyoruz. Bu hafta ne Fener ne Galatasaray ne de Beşiktaş bay geçmeyecek. Hatta Galatasaray ve Fenerbahçe videoları da kanalımızda yüklü. Onları da bir ziyaret etmeyi unutmayınız. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.